Bu bir avuç izi zaten de parmak izi değil.
Poşetimiz yok değil mi?
O nasıl oldu? Çıktı mı ya da burada da iz.
Kağıt.
Ha, kağıt.
<laughs> O zaman şu an Muhammed mi dedi Muhammed bize? Ayakkabı kalıp izi ne yapıyor falan gösterdiği için. Hı hı.
Hmm.
Olay yeri ekipler olarak e, titiz bir şekilde çalışıyoruz. E, bizim için e, binde bir ihtimal bile büyük bir başarıdır. O binde biri bile e, çok büyük bir titizlikle değerlendirip sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. En ufak detayı bile değerlendiriyoruz. Yani bir e, şüphelinin ev olsun, araba olsun girebileceği, dokunma ihtimali olan e, olasılık üzerinden e, dokunmuş olabileceği, teşebbüs edebileceği, dokunmamış olduğu yerleri dahi e, titizlikle inceliyoruz. Oralardan bulgu getiriyoruz. E, sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Olay yeri inceleme şube müdürlüğü ekipler olarak kazandığımız tecrübe dolayısıyla biraz da şüphelinin psikolojisi ile paralel bir şekilde hareket ediyoruz. Şüpheli herhangi bir otoda olabilir, evde olabilir, olayın nevi türü herhangi bir olay da olabilir. Bu olayı ne şekilde işlemiştir, bu olaya ne şekilde yaklaşmıştır, ne şekilde delil karartmıştır, ne şekilde Olayı gerçekleştirmiştir? Gerçekleştirdiği suç aletini ne yapmış olabilir? Bu konu üzerinden e, psikolojik olarak şüphelinin psikolojisiyle e, beraber hareket etmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde sonuca ulaşmamız daha kolay oluyor. Şüphelinin sadece girdiği, çıktığı yer değil, hani biraz daha geniş açıdan bahçe duvarıdır, sokaktır, biraz daha geniş alanları incelemeye çalışıyoruz. Çıkarken nerelere dokunmuş olabilir, nerelere tutunmuş olabilir, nerelere temas etmiş olabilir? Her temas biz bir iz bırakır teorisi üzerinden çalışıyoruz.